Çok kıymetli Can Özü dostları, gönül dili ile gönülden konuşulan program Can Özü programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Daha önce sizlere bahsettiğimiz gibi bugün de birbirinden kıymetli iki tane şair ve yazar hanımefendi misafirimiz var. Sizlere onları bugün takdim edeceğiz. Eserleriyle ilgili konuşacağız. Cehreler isimli şiir kitabının yazarı Sayın Serpil Hazır hanımefendi. Hoş geldiniz Serpil Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Diğer taraftan İncesu, Kayseri ilçesi İncesu, İncesu gelenekleri, kültürü ve yemekleri ile İncesu isimli kültür kitabının yazarı Sayın Aysel Özen hanımefendi. Aysel ablam, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Eserler hakkında sohbet edeceğiz. Yazarlarımızı tanıyacağız. Ayın 12'sine kadar Kayseri Kitap Fuarı'nda yazarlarımız. Sizin standınızın ismi neydi Kayseri'deki? Simer Yayın Evi.
Evet.
Evet, Simer Yayın Evi'nde Serpil Hanım. Aysel Hanım da Kayserili Yazarlar standında ayın 12'sine kadar gelirseniz yazarlarımızla orada tanışma fırsatı bulursunuz. İmzalı kitaplarını alabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum Kayseri'de olan izleyicimizlerle ilgili. Peki Aysel ablacığım, senden başlayalım.
Buyurun.
Kitabınızı ben biraz inceledim. Kitabınızın içerisinde Kayseri yemekleri, Kayseri deyişleri, Kayseri sözleri, Kayseri lehçesi diyelim. Türkçenin içerisinde Kayseri'nin konuşması, lehçesi bir daha tatlıdır, bir daha farklıdır. İçerisinde deyişler var. Kayseri'nin kullandığı lehçe sözler var. Çok ilginç. Arasından hatta bir sayfayı açtım. Kayserilerin birbirine ettiği beddualar da var içerisinde. Çok komik <laughs> sözleriniz var içerisinde. <laughs> Tabii şimdi o sözleri kullanılmıyor herhalde.
Yani genelde kullanılmıyor.
Peki.
Eskiden tabii çok birbirlerine ağır hakaret içeren beddualar yapıyorlardı ama şimdi de içten içe belki yapıyorlardır yani.
Biz size o sözleri şu anda okumayalım ama önce sizi bir tanıyalım.
Bilemeyeceğim. Tabii okumayalım.
Aysel Özen kimdir? Nasıl böyle güzel bir eser meydana getirmeye ne zaman başladı? Bu kitabı ne zaman yazdı? Aslında biyografisi Aysel Hanım'ın kitabın arkasında var. Kendisinin biyografisini yazmış. Ama bir de biz kendisinden dinleyelim. Aysel Özen kimdir diye buyurun Aysel Hanım. Bir kendinizi şöyle bir tanıtın.
Tabii.
Ben Kayserili İncesuluyum. 59 doğumluyum. İncesu'da doğdum, büyüdüm ve orada Ziraat Bankası'nda göreve başladım. 20 yıl çalıştıktan sonra emekli oldum. <clears throat> Fakat emeklilikle birlikte birdenbire boşluğa düştüm. Ne yapacağımı şaşırdım. En iyisi ben dedim bir şeyler yazayım. En çok bildiğim, yaşadığım memleket olan İncesu hakkında önce yemeklerini yazmakla başladım bu işe. Normalde de hayalyemekler.com diye bir yemek sitem var. Orada yemek tarifleri, pasta tarifleri yapıp paylaşıyorum ama bunu yazıya dökmek gerekir diye düşündüm. Yazdım fakat yazdıkça bu beni tatmin etmedi ve ben bunu biraz daha genişleteyim dedim. Yemek kültürüyle ilgili işte kapkacak olsun, yemek adabı olsun, buna benzer her türlü şeyi yazdım. O da yetmedi. Ben bir deyişler yazayım dedim. Atasözleri yazayım. İşte hikayeler yazayım, masallar yazayım. Onları yazdım. Tek tek kişileri buldum. Onlarla görüştüm. Röportaj yaptım bir nevi. Onlar elimde kağıt kalemle sürekli bir 15 seneye yakın bir zaman harcadım. Sonra da bunları oturup tek tek bilgisayarda kağıda döktüm. Daha sonra da çocuklarım bunu editörlüğünü yaparak kitap haline getirdiler. Daha sonra da bunu Cinus yayınlarından yayınlattık. Şimdi de okuyuculara, sizlere sunmak için Kayseri Fuarı'ndayız. Hepinizi bekliyorum. Buyurun. Ayın 12'sine kadar oradayız. Ben 12-5 yani 12-17 arasında oradayım. Gelirseniz kitaplarınızı imzalarım. Saygılar.
Peki. Ağzınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Kitabınızın hemen ortasından bir sayfa açtım. Şöyle bir eskiden kullandığımız gaz lambası
Evet.
Çıktı. Tabii bunlar yeni kuşak bunların hiçbirini bilmez.
Aynen.
Peki Aysel abla, bu gaz lambasından önce bir de yağ ile yapılan bir ocak vardı. Bezir yağı, gaz ocağı.
Gaz ocağı. Gaz ocağı. Onun da var resmi.
Gaz ocağı vardı. İçerisinde o da muhtemelen vardır.
Var tabii ki.
Yani çok güzel bir eser meydana getirmişsiniz. Gerçekten emeklerinize sağlık. Yani 600 sayfaya yakın bir kitabımız var burada.
Teşekkür ederim. Evet.
558 sayfa. Bu tamamıyla Kayseri kültürüyle ilgili kitap mı yoksa İç Anadolu'nun kültürü de bunun içerisinde var mı?
Hayır. Bu genel itibariyle İncesu kültürünü tanıtan bir kitap.
Evet.
Tabii Kayseri'yi şu anda büyük şehire bağlı olduğumuz için genel itibariyle tabii Kayseri ile iç içe olduğumuz için Kayseri'nin her türlü geleneği, kültürü de benzer şekilde.
Evet.
Anladım.
Yemekleri de 4-5 tane İncesu'ya özgü yemekler var. Diğerleri de Kayseri ve çevresinde genelde İç Anadolu'ya mahsus yemekler. Ama şu anda İncesu'da yapılan yemekleri yazdım. Hepsi de resimli, tarifli.
Çok güzel. Yani bir izleyicimiz bu kitabı alsa buradan bakarak buradaki yemeklerin tamamını yapabilir yani.
Tabii. Çünkü zaten evimizde yapılan yemekler olduğu için hani yüzlerce kez
Tarifler de var içerisinde. Evet.
Evet.
denenmiş tarifler oluyor. Yani yemek sitelerinde bakıyorsunuz, tarifler var, yapıyoruz. Hiç yani tutmuyor.
Aynen.
Ama bu zaten yüzyıllardır evimizde, ocağımızda pişen yemekler. Hem unutulmamasını sağlamak hem de arkadaşların yapıp denemelerini sağlayarak bu tatlara kavuşmalarını sağlamak amacımız.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine söylüyorum, emeklerinize sağlık. Yani böyle bir eser meydana getirmek bayağı bir çaba istiyor. Ne kadar bir zamanda bu kitabı çıkarttınız?
Neredeyse 15-20 senedir uğraşıyorum kitapla ilgili.
15-20 yıllık bir emek var şurada yani.
Evet. Yani çünkü bir şey yazıyorsunuz, daha sonra başka birisi şöyleydi diyor. Ha, o öyle değilmiş, bak böyleymiş diyorsunuz. Bu sefer teyit etmek için üçüncü bir kişiyle görüşme ihtiyacı hissediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Biz burada
Böyle böyle değişiklikler yaparak olgunlaştırmaya çalıştım.
bilmeyen izleyicilerimiz için biz bahsedelim. İncesu Kayseri'mizin şirin bir ilçesi.
Yarım saat, 20 dakika. Evet, arabayla 15-20 dakikada, otobüsle yarım saatte ulanıyor.
20, evet. Adana Kayseri yolu üzerinde. İncesu ismi de Aysel ablam nereden gelmiş? Senden dinleyelim. Bu İncesu'nun neden ismi İncesu?
Evet. İncesu çok içinden geçen çok ince bir dere var. Bu dereye hitaben kurulmuş.
İncesu demişler.
İncesu Deresi konmuş.
Yani suyumuz böyle ince aktığı için deremiz ismini oradan İncesu olarak koymuşlar.
Evet, evet, evet.
İncesu gerçekten çok güzel bir ilçemiz.
Buraya,
Yemekleri de güzel, insanlar da güzel, coğrafyası da güzel. Erciyes manzaralı.
evet. Bir de
Erciyes'e baktığımız zaman Erciyes'in zirvesini görüyoruz orada.
tam karşısında en güzel de üçgen bir şekilde.
Evet.
Mesela Kayseri'den iki tepesi görünüyor ama buradan tam üçgen şekilde tüm görkemiyle karşınızda yani.
Evet. Erciyes'i 3 boyutlu olarak buradan görebiliyoruz.
Çok şahane olarak görebilirsiniz. Ayrıca en önemli tarihi özelliği var. Kervansaray İç Anadolu bölgesinde kalan şu anda tek Osmanlı eseri.
Evet.
Çevremizde çok büyük Selçuklu eserleri var. Camiler, medreseler, hanlar, hamamlar, her şey var İç Anadolu'da. Ama Osmanlı'nın tek eseri İncesu Kervansarayı'dır.
Kervansaray'dı. Doğrudur.
Tüm külliye olarak camisi, hamamı, Çarşısı tam gezmeye değer.
Doğrudur. Doğrudur. O eserlerde
Tabii ki.
kitabımızın içerisinde hepsi var.
Tabii muhakkak onlardan tamamıyla bahsediyorum.
Doğru değil mi?
Resimleriyle hepsi mevcut. Tek üzüntüm resimlerin renkli olmayışı. Bu nedenle de tabii ki pek güzel algılanamayabilir.
Peki, ben size kitabınızı vereyim Aysel Hanım. Bunun içinden şu beddua sayfasını bir bulun. Kayserililer birbirine nasıl beddua edermiş? <laughs> Onları biz sizin dilinizden.
Tamam. Keşke dualar söyleseydik ama madem siz beddua istiyorsunuz.
Biz önce kötüden başlayalım, bedduadan başlayalım. Serpil Hanım'dan sohbet edene kadar siz o sayfayı bulursanız programımızın kapanışında
Tamam. Tamam.
Ama günümüzde artık onlara gülüyoruz.
tekrardan
Okuyaraktan gülüyoruz.
Hemen de bak açar açmaz orası çıktı yani.
işte buyurun.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Beddua,
Onu isterseniz sonra alalım. Serpil Hanım'dan, evet, Serpil Hanım'dan isterseniz şunu araya koyabilirsiniz.
daha sonra mı alacağız? Tamam tamam. Pardon, ben yanlış anladım.
Kalemi sayfayı kaybetmemek açısından.
Tamam, tamam. Bekliyorum tabii Serpil Hanım'la görüşüp.
Serpil Hanım'ı biz bir tanıyalım. Biraz da onunla sohbet edelim. İki şair bir araya geldik. Bakalım nasıl bir sohbet olacak. Artık atışacak mıyız? Yok şiirlerle.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
Geçen iki tane bir şairimiz geldi. Tek kitabın içerisinde Serpil Hanım.
Hı hı.
İkisi ortak yazmış ama birbirlerine atışma yapmışlar.
Çok güzel. Onu ben de okudum.
Okudunuz mu?
Evet, çok güzeldi.
Evet. Yani harika olmuş yani. Çok güzel.
Evet.
Biz de sizle burada bir atışma yaparız birlikte.
Güzel bir çalışma olmuş.
Peki Serpil Hanım, biz sizi tanıyalım önce.
Hocam ben şöyle söyleyeyim. İlk öncelikle Çehreler çok acı bir şekilde kaybettiğim annemin bir vasiyeti olarak düşünüyorum ben.
Evet.
12 yaşından bu yana şiir yazıyordum. 12 yaşında annemi kaybedene kadar, yani 23 yaşıma kadar yazıyordum. Dolu dolu yazıyordum. Annemi kaybettiğim an yazmış olduğum bütün şiirlerimi soba aracılığıyla yakmaya karar verdim. Ve şiire dedim ki olmayacak bundan sonra. Çünkü annem benim haberim olmaksızın matbaacılar araştırmış. Haberim yok.
Demek ki etkilenmiş.
Yani benim kızımın bunda arkasında durmam lazım. Bunda hevesi var. Ben ona bir sürpriz yapayım. O kadar üzüldüm ki duyunca. Matbaalar araştırmış, ekonomik imkanlar el vermeyince durmak zorunda kalmış. Çok maliyetli bir çalışma diye, ben gücüm yetmez diye. Dedim madem öyle, yıllar sonra tekrar yazmaya başladım. Dedim ki bu benim için net bir çalışma olmadı ama anneme karşı bunu bir görev olaraktan değerlendirerekten yaptım. İçinde zaten yaşanmışlıklar var, yaşanmış dizelerim var. En çok anneme bir seslenişim var, serzenişim var.
Sevgi açlığı vardı ruhumda. Bunları kitabıma aktardım. İlk deneyimim, ilk çalışmam. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. İkinci çalışmam dolu dizgin geliyor. İnşallah 2022'de güzel bir roman, güzel bir şiirle iki kitap beraber çıkacak çalışmalarımda. İki çocuk annesiyim. Sevginin açlığını çocuklarıma veren bir anneyim.
Ne kadar güzel.
Gerçekten bir şair, bir yazar bir şeyleri yaşamıştır ve bunu kaleme dökmek ister. İşte onlardan biri de benim. Acı sözüm ben çok kullanırım. Derler ki bana çok melankoliksin, çok karamsarsın. Evet, arkasındayım. Karamsarım, melankoliyim ama bir şeyler yaşadım. Yani gerçekten büyük badireler atlattım ve ben bunu hiçbir kitaba sığdıramam.
Evet, duygularımızı bu şekilde.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yo estağfurullah, ne demek. Dün Erol Metin abimiz vardı. Aysel Hanım tanıyorsunuz, beraber standdayız.
Tabii bankada arkadaşlık yaptık 20 sene sonra.
O da bir Aysel Hanım sizin oturduğunuz yere oturdu. Annesine bir şiir yazmış, çok etkileniyor. Şiiri ne zaman okusa gözlerinden yaş geliyor.
Ağlıyor.
Dedim abi ya şimdi bizi de buradan ağlatacaksın falan dedim. Sanırım o koltuğun bilmiyorum özelliğinden mi nedir? Oraya oturan şairimiz böyle duygulanıyor, gözlerinden yaş geliyor. Yani bizi de ağlatacaklar bir gün ama aynen öyle.
Ama şair olan duygusal olur.
Ya duygu olmadan.
Zaten duygu olmadan şiir yazmaya imkan yok yani.
Evet.
Serpil Hanım, peki bu kitabımızı ne zaman çıkarttık efendim? Ne kadar oldu bu çıkalı?
Geçen yıl Haziran ayında çıkardım. Tam böyle koronanın yoğunluğu aşamasındaydı. Çok yani karambole geldi imza günüm. Çok kısıtlı imkanlarla yaptık. Yoğunluk olmasın, insanlar topluluğunu kurmayalım gibisinden düşünerek de. Bugüne artık fuarımızda inşallah standımızı açtık. Bugüne kısmetmiş.
Sevgili dostlar, Serpil Hanım'la tanışmak isteyen, kitabını almak isteyen, imzalattırmak isteyen dostlarımız fuar süresince Serpil Hanım Simer Yayın Evlerinde
Beraberiz.
orada beraberiz. Oraya gelebilirler, Serpil Hanım'la tanışabilirler. Cehreler isimli şiir kitabını oradan imzalı olarak alabilirler. Kitabımızın arkasında çok güzel bir söz var. Dillerin konuşamadığına cehreler tercüman olur.
Dil konuşmaz ama keşke şöyle desek daha güzel olurdu Serpil Hanım. Diller susar ama gönüller konuşur diye. Gönüller konuşur yani.
O anda aklıma o geldi herhalde.
Ama çok güzel. İnsanın duruşu da insanın haleti ruhiyesinin fotoğrafını çektiğin zaman kendisini ele verir ya.
Bir Yani affınıza sığınırım. Ben birazcık çehreleri çok okuyan insanım.
Ne güzel.
Çehrenizden o anki psikolojinizi anlayabiliyorum, algılayabiliyorum.
Evet.
Bu da benim geçmişime dayalı bir şey. Çok huysuz, çok asabi bir babamız vardı.
Evet.
Masaya oturduğumuzda babamızın yüzüne bakardık. Sinirli mi acaba? Hani bugün bir şiddet olayı olacak mı? Oradan bir kalıntı mı diyeyim, çehrelerimizi okumak bende şey oldu artık. Yani bir insanın yüzüne baktığım zaman bana hangi gözle baktığını okuyabiliyorum.
Yunus Emre şöyle diyor bu konuyla ilgili. Taş yüzüne su sızar. İçinde her ne var ise diyor. Testiden misal getirmiş Aysel abla. İnsanın şimdi o andaki haleti ruhiyesi, iç alemi nasılsa o direkt cehresine yansır.
Evet.
Hatta cehresine yani gözlere yansır.
Evet.
Bakışlar her şeyi anlatır yani.
Yani.
Her şey yalan söyler ama insanın bakışları yalan söylemez.
Yani.
Aysel Hanım, sizden ben bir şiir alacağım.
Serpil.
Evet, özür dilerim.
Tamam.
Şey yaptım Serpil Hanım. Programın sonuna doğru önce Aysel ablamla bir şu Kayseri'nin güzel duaları mı diyelim?
Beddualar.
Bedduaları. <laughs> Geçen orada bir şey okudum, çok hoşuma gitti. Uyuz olasın, tırnağın olmayasın falan gibi. Uyuz ol da kaşıyacak tırnağın olmasın gibi bir söz duydum. <laughs> Yani uyuz olmayalım biz de yine tırnağımız olsun yani.
Yani ne kadar ağır sözleri var yani.
Size ben orada kitabınız var gerçi.
Var var.
Ben şöyle çıkaracağım.
Evet Aysel ablacığım, şu Kayseri'nin güzel dualarından, birbirlerine ettikleri beddualardan birkaç tane oku.
Tamam. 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 Ocağında baykuşlar ötsün. Ara ara okuyayım. Yani ilginç olanlar okuyayım isterseniz.
Ocağında baykuşlar ötsün. Bir şey soracağım. Ocağında baykuşlar ötsün demek, eski baykuş yani bizim kültürümüzde uğursuz olarak algılanır, bilinir.
Evet, evet, aynen. Tabii.
Baykuşun öttüğü yerden de cenaze çıkar gibi, değil mi?
Aynen öyle işte. Ne kadar kötü bir söz.
Yani
Yani ölüm gelsin evinize.
ocağın, yani ocağın sönsün <laughs>
Hmm.
<laughs> Evet.
falan gibi bir şey.
Ciğerinden gafil avlan emi. Gafil almak bilmeden, yani aniden çok acı bir şey yaşa.
Evet.
Bir söz daha varsa şöyle fazla ağır olmayan <laughs> onu da bir alalım.
Bir tane daha. Evet, biraz önce ayarlasaydım daha iyi olurdu.
Evet, gebermeyesice falan sözü de bize ait.
Yağlı kurşunlara gelesin.
Yağlı kurşun.
Evet, yani seni öldürsünler. Yani. <laughs> Allah sizin biraz önceki söylediğiniz söz.
Evet.
Allah uyuz versin, tırnak vermesin.
Ha evet, bak o sözde.
<laughs>
Allah uyuz versin, tırnak vermesin. Bu nasıl bir beddua? <laughs>
Çok kötü, çok. İnşallah kimseye böyle yani büyük şeyler vermesin.
Amin, amin.
Ha.
Rabbim hiç kimseye kaza, bela, musibet vermesin.
Yeterli herhalde. Yani birkaç. Evet. Herkes dua alsın, beddua almasın.
Tabii bu aynen öyle, aynen. Bu halkın içinden konuşulan bizim lehçemiz sözler ama biz bunu latif olarak burada söyledik. Kayseri'de eskiden bunları kullanıyormuş. Şimdi pek kullanan yok yani.
Evet.
Değil mi abla böyle?
Çok ciğeri yanan içinden söyler. Belki de yüzüne söyleyen de vardır da çok azaldı diyebiliyorum ben.
Ama biz
Ama eskiden böyle sokak kavgalarında kadınlar birbirlerine bu tip şeyler çok söylerlerdi. Ben şahidim çocukluğumda yani.
Hı hı.
Ama şimdi duymuyoruz.
Yok, kalmadı.
Biraz daha hani insanlar kültürleri arttıkça, çevrelerine baktıkça daha sakin oldular. Böyle kalp kırıcı şeyleri pek söylemiyorlar. Söylemesinler de.
Yani tabii ki.
yani bir insan karşıdaki insana ne verirse karşılığında onu alır.
Aynen.
Efendimiz buyuruyor, birbirinize kötü dua etmeyin, beddua. Kötü dua ettiğiniz zaman ya karşıya o ok gibi saplanır ya da döner, o kötü dua size geri
Döner size gelir.
Aynen.
saplanır. O yüzden birbirimize beddua değil de hayırlı dua etmek lazım insan olarak.
Aynen. Tabii ki.
Karşıya sevgi verirsek sevgiyi alırız karşıdan. Karşıya nefret verirsek nefret alırız.
Aynen. Aynen.
Yani insan karşıdaki insana nasıl bakarsa karşıdaki insan da aynı o şekilde geri kendisine döner yani. O yüzden dua etmek her zaman için iyidir. Dua da Aysel ablacığım ibadetlerin özüdür.
Tabii.
Yani dua çok büyük bir şeydir yani.
Evet. Allah herkese dua ile alanlardan eylesin.
Hatta duanın sonunda amin deriz ya, amin. Bir dua ederiz, sonunda amin deriz. Amin de o duanın kaşesidir, mührüdür ya.
Evet.
Evet.
Zaten amin denmedik dua pek de makbul olmayabilir yani.
O yüzden evet,
Yani.
birbirimize dua edelim. Peki Serpil Hanım, içinden bir şiir okursanız kitabınızın, sonra
Okuyayım mı?
Şöyle şey,
programımızı kapatalım.
kameraya bak bence.
Evet, buradan şeye gideceğiz. Sevgili dostlar, fuara gideceğiz. Standı bırakıp çekim yapmak için geldik.
Hocam siz beni illaki ağlatmak mı istiyorsunuz?
Yok, ağlamayın.
<laughs>
Yani ağlamayacak bir şiir söylerseniz biraz şöyle gülünç falan yok mu?
Yok, <laughs> yok hocam.
Yoksa?
<laughs> Serpil'in kitabında bulamazsınız öyle bir şey.
Peki.
Dedim ya ben melankolik.
Siz kendi kitabınızdan böyle kısa bir şiir okuyun. Ben de Can Özü isimli eserimizden bir şiir okuyayım.
Tamam hocam.
Sonra da programımızı kapatalım.
Bu arada ben sürekli serbest şiir çalışırım.
Evet.
Birazcık nesir tadındadır. Çok kısa mı olsun?
Siz bilirsiniz. Gönlünüzden nasıl geliyorsa onu söyleyin.
Yine aynı açlıkta, yine anneye açlıkta, sevgisizliğinden dolayı anneye açlıkta bir şiirim var burada. Üşüyor bedenim, soğuk anne. Sen de yoksun ya, asıl üşüyen yer yüreğimde. Mevsim kış, yerler kar, buz, üşümem normalde. Sen diyorum anne, sen. Toprak örtülüyken üzerinde, üşüyor musun orada anne? Geçen geldim sessizliğin kabrine. Çöl çöp dolmuş rüzgardan üzerine. Kurumuş çiçeklerin, büzüşmüşler, dağılmışlar yerlere. Onlar üşümüş, dökülmüşler anne. Sen ne haldesin? Üşüdün mü anne? Dualar ettim ruhuna diye. Karşılamaz hakkını yazdığın kadere. Sensizlik, yıkılışıma seneler geçti anne. Acın ağır, derin, her adım geçtiğinde. Bir sızlar burnum, yutkunamam duracak olan nefesimle. Anne, üşüyorum. Buzlu, soğuk, sensiz gecelerde. Sohbetlerimiz sabahları bulurdu seninle. Her türlü konu vardı, süperdi senli saatlerde. Dualarım ısıtsın seni. Çok özledim anne. Üşüyor musun oralarda? Nasılsın anne?
Çok güzel, tebrik ederim.
Çok güzel. Dillerinize sağlık.
Şahane.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar demiş atalarımız.
Yalan ağlar.
Çok genç yaşta kaybettim kendisini trafik kazasında, olay yerinde.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, amin.
Nur içinde yatsın.
Rabbim cümle annelere de hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
Peki bir de ben bir şiir okuyayım.
Tabii ki buyurun.
Biraz kaç, 2, 4, 6, 8, 10 mısra bir şiir. İstiklal Marşı gibi olmuş ama böyle güzel sözler var içerisinde. Ondan sonra da programımızı kapatalım inşallah. Şiirimizin ismi Allah için Sevelim. Yıktın gönül evini, uzatır mı dost elini? Hüzünlü kalbimde alır mısın yine yerini? Üç günlük dünya dediler, yen de gel kinini. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Geçiyor zaman, kıymet bilelim, bulalım hakikati.
Koparmayalım, incitmeyelim hakiki gülleri. Bırak gitsin benlik, biz kaybetmeyelim sevgiyi. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbini. Bilirim vardır türlü hayallerim, kırma gönlümü. Nicesini istesem de görme sen kusurumu. Arayan ben isem özüme buldur kendini. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Yapan sen, yaptıran sen, bu ne yaman bir çelişki. Anladık ki var her şeyin elbet bir bedeli. Ah ah sana gelen yollar çok çetrefilli, dikenli. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Niceleri geçti bu yoldan, tattı hakikati. Güceniyor gönül bazen, ben miyim sebebi? İçimde yine kocaman bir muhabbet belirdi. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Halden anlamayana ne denir ki? Mevlam biliyor ya herkesin içindekini. Sözler kifayetsiz olup sevgiyi geçer mi ki? Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Yükümüz çok ağırdır ama taşırız nasılsa. Geniş odalarımız var, rahat ederiz nasılsa. Kılıç gibi keskin de olsa dil, sabrederiz nasılsa. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Gönülde bir olup yaşayalım cenneti, uymayalım nefsimize, bırakalım kini nefreti. Her şey olacağına varır, şaşmaz Rabbin adaleti. Allah için sevilelim, mahzun etme kalbimi. Güzel sözler yapar gönül alemini, sen de kırma dostum dediğin kalbi. Gönül yıkarsan boşa yaptın ibadeti, Allah için sevelim, mahzun etme kalbimi. Ebesem bırak dünyayı, oyun alemini, Allah'tan geldin bil ona döneceğini. Zikreyle Rabbini, yap sen de ibadetini. Allah için sevelim, mahzun etme kalbimi. Allah için sevelim, sevilelim inşallah hep beraber.
Çok güzel. Tebrik ederiz.
Amin. Yüreğinize sağlık.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bizi tanıttığın için biz ayrı teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. İnşallah Serpil Hanım, sizden yeni eserlerinizi bekliyoruz. Aysel ablama diyemiyorum çünkü Aysel ablam 20 yılda yazmış bir kitabı.
Ama Kayseri içinde var, hazır bitmiş baskıda, baskıya girecek.
Var mı? Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Kayseri'nin aynı gelenekleri, kültürü, yemekleri.
Tabii ki.
Sevgili dostlar, yine bir Can Özü programımızın sonuna geldik. Bundan sonra da yazar, şair, sanatçı arkadaşlarımızı sizlere tanıtacağız. Onların eserlerini sizlere tanıtacağız. Onlarla sohbet edeceğiz.
Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Allah'a emanet olun. Sevin, sevilin ve aşkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.